on iki volt ve yirmi bir wattlık dört adet oto ampulünü Arduino ve elimizde bulunan P kanal MOSFET'ler aracılığı ile yakıp söndürmek üzere kontrol etmeye çalışalım. Ancak Arduino pinlerinden en fazla yirmi miliamper alabileceğimiz için aracı olarak kullanacağımız bu P kanal MOSFET'leri Arduino ile nasıl sürebiliriz? Seçeneklerimizden bir tanesi transistör, hatta sıralı transistör dizisi kullanmak. Bu amaçla Logic MOSFET'te satın alabilirdik belki ama malzeme çekmecemizde bulunan U L N yirmi altmış beş B sıralı transistör ile elimizdeki P kanal MOSFET'leri Arduino kullanarak sürmeye çalışalım. U L N yirmi altmış beş B sıralı transistör entegresi D I P on altı yapısında bir entegre. Projemiz ile ilgili olarak bilgi sayfasına baktığımızda kanal başına en fazla bir buçuk amper ve seksen volt, devamlı olarak ise elli volt sürekli çıkış verebilen, endüktif yükler için koruyucu diyotlar içeren beş volt logic sinyal uyumlu N P N Darlington sıralı transistör entegresi. Entegrenin on altı adet pini var ve bu pinler için bilgi sayfasındaki bilgileri pratiğe dökelim. Entegremizin dördüncü, beşinci, on ikinci ve on üçüncü pinleri G N D, sekizinci pin ise pozitif besleme pini. üç, altı, on bir, on dördüncü pinler giriş ya da kontrol, iki, yedi, dokuz, on altıncı pinler çıkış pinleri, on ve on beşinci pinler kapalı ve birinci pini ise projemizde kullanmıyoruz. Bu bilgilerden sonra entegremizin dört kanalını da test etmek için kanal çıkışlarını ledlere bağlayalım. U L N yirmi altmış beş entegremizin kontrol ve çıkış pinlerine dikkat ederek bir şema çizelim. Giriş pinlerimizi Arduino Uno veya Nano için sıfır, bir, iki ve üçüncü dijital pinlerine, entegre çıkış pinlerimizi de ledlerimize bağlayalım ve bu bağlantı şemasını deney tahtası üzerinde test edelim.
Şimdi de ledlerimiz yerine elimizdeki I R F kırk dokuz sıfır beş P kanal MOSFET'lerimizi önce şema üzerinde bağlayalım. U L N giriş pinlerimiz bu sefer Arduino'muzun P W M pinlerinden on bir, on, dokuz ve altıncı dijital pinlerinde. U L N çıkış pinleri ise on ohmluk dirençler ile P kanal MOSFET'lerimizin gate pinlerine bağlı. MOSFET'lerimizin source pinleri besleme voltajında, drain pinleri ampullerimizde ve ampul diğer ucu da G N D hattında. P kanal MOSFET gate pinlerimiz boşta kalmaması için on ya da yirmi kilo ohmluk dirençler ile besleme hattına bağlı. Teorik olarak çizimini yaptığımız şemayı deney tahtası üzerine alalım ve önce sabit, sonra da P W M sinyal kodlarımız ile testlerimize geçelim.
Uno, dos, tres, cuatro.